Merhaba arkadaşlar. Bugün Cinelinin yeni bir hikayesiyle Farsça öğreneceğiz. Selam dostlar, Emruz ba ye dastane dige az Cineli mekhaim Bugünkü hikayemiz Cinelinin topacı. Dastan emruzumun ferfereye Cineli. Yeni kelimeler. Kelamat cedid. Dayısı, داییش توپاچ فرفره کرباچ شلاق گرونجه زمانی که دید چک خیلی سوینده خوشحال شد اتی کرد داییسی جینهلییه بیر توپاج بیرده کیرباج آلدی دایی جینهلی برایش یک فرفره و یک شلاق خرید جینالی توپاجلا کیرباجی گؤرونجه چوک سوئندی زمانی که گینهلی فرفره و شلاق را دید خیلی خوشحال شد. دایسینه تشکور اتدی از دایییاش Teşekkür ker. Yeni kelimeler. Kelamatı cedid. Koştu. David. El. Dast. Aldı. Gereft. Öbür. Diğer. Geldi. Ahmet. Döndür. çarpın. Cineli koştu. Bir eline topacı aldı. Öbür eline de kırbacı aldı. Dayısına geldi. Cineli, David, bayek desteş ferfere ra gerift, badeste digereşen şallagra gerift. Pişe dayı yaşamad. Dayı, bu topaçla kırbaç çok güzel. Al bunu bana döndür, dedi. گفت دایی این فرفره و شلاق خیلی قشنگه بگیر اینو برای من به چرخون یعنی کلمه‌لر کلمات جدید سارد پیچید یر زمین کویدو گذاشت حزله، تند سریع چکتی، کشید، بشلاده، شروع کرد، وردو، زد دایسه توپاجه aldه، داییش فرفره را گرفت کرباجه توپاجه سرده، شلاغ را دور فرفره پیچید یه کویدو، روی زمین کذاشت Kırbacı hızlıca çekti. Şellak seri keşid. Topaç dönmeye başladı. Ferfere şurube çerhiden kert. Sonra da kırbacı topaca hızlı hızlı vurdu. Bert hem şellak ra ve ferfere tond tond zed. Yeni kelimeler. کلمات جدید یردن از زمین اوزاتد دراز کرد سار به چرخان کوی بزار چک بکش سرت محکم دایسی یردن توپاچه آلدی داییش فرفره را از زمین برداشت جینلی اوزاتته به جینلی دراز کرد آل جینلی کرباجه توپاجا سار یره کوی گفت بگیر جینلی شلاق را دوره فرفره بپیچان روی زمین بذار کرباجه جا چک شلاغ را تند بکش سونرا دا کرباجه توپاجا سرد سرد ور بعد هم شلاق را به فرفره هی hey, محکم بزن یعنی کلمه‌لر کلمات جدید دندو چرخید جینلی توپاجی دایسندان آلدی جینلی فرفره را از داییش Gereft. Kırbacı topaca sardı. Şallagra doğru ferfere piçandı. Yere koydu. buye zemin gozast. Kırbacı hızlıca çekti. Şallagra tond keşit. Topaç döndü. Ferfere çarşit. Sonra da kırbacı topaca sert sert Vurdu. Bethem şallagra Hey muhkembe ferfere zed. Cineli dayısına Bak dayı Topacım döndü dedi. Cineli Be dayı eşkıft Negah kondayi Ferferem çerhid Dayısı da Cineliye Aferin cineli Topacın güzel döndü. Kırbaca iyi vur dedi. داییشم به جینلی گفت آفرین جینلی فرفرت قشنگ چرخید شلاق را خوب بزن یعنی کلملر کلمات جدید سوکاک خیابان کوچه چکت رفت خارج شد دوز صاف مستقیم تمیز Temiz, buldu, peyda kert, tek başına, tanha. Cineli topacını aldı. Cineli ferfere aşrağı Sokağa çıktı, ve kuçe raf. Düz ve temiz bir yer buldu. Bir yer sağlıklı ve temiz bir yer اورادا تک باشینا دو دؤوه دؤوه وورا وورا گوزل گوزل دندوردو در آنجا تنهایی در حالی که فرفرش را میزد فرفرش را قشنگ قشنگ چرخوند یعنی کلمهلر کلمات جدید اوچوده هر ستا Cineli'yi Kaya gördü. Kaya Cineli'yle değil. Can da gördü. Can hem değil. Çetin de gördü. Çetin hem değil. Üçü de Cineli'nin yanına geldiler. Her seta pişe Cineli'ye ameden. Cineli'nin topacına baktılar. به فرفره جینالی نگاه کردند. یعنی کلمنر کلمات جدید سون بعد گیتمک رفتن سون جان کایا چتین ده اولرینه گیتدیلر بعد جان کایا چتین هم به خانه هایشن رفتند Onlar da topaçlarını alıp geldiler. Anha ham fefereha yaşanra ve Ahmed'den. Onlar da topaçlarını döve döve vura vura döndürdüler. Anha ham fefereha yaşanra zedendo Yeni kelimeler. Yoruldu. Hasta şod. Kenar. Kenar. Taş. Sen. Üzerine. Ruye. Başka. Diğer. Yorulmadılar. Hasta ne Kaya yoruldu. Kaya hasta şod. Kenardaki bir taşın üzerine oturdu. Rüye yek sengi kenari neşest. Can da yoruldu. Can hem kastı şu. O da başka bir taşın üzerine oturdu. Un hem rüye yek sengi diye neşest. Cineli ile Çetin yorulmadı. Cineli ve Çetin kastı neşedend. Yeni kelimeler. Kelamatı cedid. Canlı. Mohkem, bağodrat. Dönsün, be çerhat. Kaya çetine, vur çetin, vur. Topaca, kırbacı iyi vur. Kaya ve be çetin kov, bezen çetin, bezen. Şallagra be ferfere, hu bezen. Canlı canlı vur. Topacın iyi dönsün. Güzel güzel dönsün dedi. محکم و با قدرت بزن فرفرت خوب به چرخه قشنگ قشنگ به چرخه جاندا جینالیه جینالی سند توپاجنا کرباجی سرد سرد بور جان هم به جینالی گفت جینالی تو هم به فرفرت با شلاق محکم بزن سنین ده توپاجن ای دنسن Güzel dönsün dedi. Ferfere to ham hub be çarxe. Qashang qashang be çarxe. Beraber Beraber. Hamra. Çetinin abeyi de geldi. Beraber bozoktar çetin ham amad. Çetinden topacını aldı. فرفره چتین رو ازش گرفت جینلیله برابر توپاجا کرباجی سر سر ورا ورا دندردو همراه جینلی فرفره را با شلاق محکم زد و چرخاند چتین جان کایا دا اونلارا باختی چتین جان کایا هم به اونها نگاه کردند Yeni kelimeler. Kelematü cedid. Çok, heyli, Uzandı, deraz keşid. Yanına, kenar. Cineli de çok yoruldu. Cineli hem çok hasta şod. Çetin de yoruldu. Çetin hem hasta şod. Çetin'in A de yoruldu. Barader-i Çetin hem hasta şod. Cinali yere uzandı. Cinali ruye zemin deras keşit. Çetin de cinelinin yanında oturdu. Çetin hem kenarı cineli neşast. Yeni kelimeler. Kelamatı cedid. Hala. Amme. Pencere. Pancere. Baş, sar, çıkardı biruna avad, çağırdı seda kerd, bırakıp vel kerd. Çetin'in halası pencereden başını çıkardı. Ammeye Çetin seresra az pencere biruna avad. Çetinle A.B.E'ni çağırdı. چتین و برادر بزرگترش را صدا کرد. چتین له آبی اویونو براکب ایولرینه کشا کشا گیتدیلر. چتین و برادر بزرگترش بازی را ول کردند و دوان دوان به خانهشان رفتند. یعنی کلمه لر. کلمات جدید. آبلا Kahire Canı da ablası çağırdı. Canra hem Kahire büyükter'e seda Can da koşa koşa evine gitti. Can hem bodo bodo de hanesine rü. Cin ile kaya da topaçlarını aldılar. Onlar da koşa koşa evlerine gittiler. Cineli ve kaya hem teferiha eşanra berdoştan, anha hem bodo bodo ve khanaha eşanraftan. Hikayemizin sonuna geldik. Bizi desteklemek için beğenme ve abonelik tuşlarını basmayı unutmayın. Sonraki hikayeye kadar hoşçakalın. Dastanımın tamamı برای حمایت از ما لطفا لایک و سابسکرایب از یادتون نره تا داستان بعدی خدا نگهدار